Köstence Uluslararası Bilgisayar Lisesi ve Spektrum Okulu yeni, modern ve ferah bir kampüse taşındı. Yeni okulun açılışıyla birlikte Lumina Eğitim Kurumları Romanya'daki 30 yıllık faaliyetini kutluyor. Bu anı kutlamak için Köstence Uluslararası Bilgisayar Lisesi ve Spektrum Okulu heyecan verici bir etkinlik düzenledi.
Împreună cu România Institut de Învățământ sau
Bu okul kampüsünün açılışı ile yeni bir başlangıca tanık oluyoruz ve birlikte Köstence'deki üniversite öncesi eğitim tarihinde yeni bir sayfa yazıyoruz. Modern bir eğitim ortamı sunmaya, ilham ve motivasyon kaynağı olmaya devam ettiğimiz, eğitime adanmış bu büyük projeyi Lumina Eğitim Kurumları ile birlikte tamamlamak için büyük çaba sarf ettik.
Yeni kampüs, günümüzün eğitim ve teknolojik ihtiyaçlarını karşılıyor ve şimdiden öğrenciler için eğitim ve öğretimde bir dönüm noktası haline geliyor. Burada okul öncesi ve lise öğrencilerine ev sahipliği yapan yeni kampüs, akıllı sınıflar, laboratuvarlar, konferans salonları, geniş dinlenme alanları ve bir kantin ile donatılmıştır.
Suntem mândri de performanțele elevilor noștri din Constanța.
30 yıl önce meslektaşlarımız Romanya'daki ilk okulu açtıklarında 26 öğrenciden oluşan bir sınıfları ve eğitim konusunda son derece hevesli öğretmenleri vardı. Profesyonellik ve büyük bir özveri ile katlanan bu coşku, bugün 5000'in üzerinde öğrenci ve 1000'in üzerinde öğretmenin yer aldığı Lumina eğitim kurumlarının üzerine inşa edildiği temelde. Bu eğitim yolunda bize eşlik eden herkese minnettarız.
30 yıl önce ilk Lumina Okulu'nun temelleri atıldı. Romanya'daki eğitim kurumları, Köstence'deki Uluslararası Bilgisayar Lisesi ve ardından Spektrum Okulu olarak gelişti. Bu kurumlarda yetişen öğrenciler birçok eğitim ve sosyal projenin parçası oldu.
Vă felicităm din tot sufletul pentru munca depusă. Ați făcut un lucru remarcabil.
Tüm kalbimizle çalışmalarınız için sizi tebrik ediyoruz. Gerçekten dikkate değer bir iş başardınız. Bu, Köstence için benzersiz bir şey ve eğitim ağımızda mükemmeliyeti ön planda tutan böyle bir eğitim kurumuna sahip olmaktan gurur duyuyoruz. Bilmenizi isteriz ki bu an itibariyle elde ettiğiniz başarı sizi sorumluluk altına sokuyor. Çünkü bizleri çok güzel sonuçlara alıştırdınız ve artık bu standardı korumanız gerekiyor.